Hepinize merhaba. Dünyanın en yakışıklısı, en sempatik, en bad boy, en ya anlatamam bunları. O kişinin kanalı, yani ben Obeyfendimen'in kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda mükemmeller mükemmeli, kraliçe kraliçesi, YouTube'un kraliçesi, Adem'in gönlünün tahtına sahip olan mükemmel bir gacı. Sera Korkmaz.
Mükemmel bir kadın.
Kadın. Kulağıma bak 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 kulağıma. Gördün mü? Serçe parmak.
Biz temas etmesek de vücudumuz birbirine temas ediyor arkadaşlar. Bu buraya takılıyor falan. Böyle bir
İnanmazsınız, burada ayak serçe parmaklarımız böyle. Bak getir. Şöyle tutuşuyor.
şu şekilde.
<laughs> Arkadaşlar bugün benim hiç alakam olmadığı dersem yana olur. Küçükken Rıfat'la birlikte biz Barbie bebek oynardık hep. Şaka. <laughs> Hiç alakam olmadığı. Bunun içinden böyle Barbie'ler çıkıp suya sokunca falan rengi değişiyormuş. Ben bilmiyorum, Sera anlatsın onu bence. Hiç anlamadım bir konu.
Arkadaşlar Barbie Color Reveal. Zaten bunu sevenler seviyor, bilenler biliyor, merak edenler de defalarca kere izliyor. Daha önceden Makarna'nın kanalına çekmiştik böyle bir video. Sonra benim kanalıma çekmiştik. Suda renk değiştiren Barbie. Bunun kutu açılımını yapacağız Adem'le birlikte. Adem'le birlikte geçen benim videolarımı izliyorduk. Eski YouTube videolarımı. Sonuna kadar izledi ve merak etti. İçinden ne çıkacak, hangi Barbie çıktı falan diye çok merakla izliyordu videoyu. Sonra dedi ki bana da çekelim bundan. Biliyorsunuz ki benim de Barbie koleksiyonum var. Ve Barbie koleksiyonumda 2-3 tane raf eksik. Oraya özel bir raf yaptırmıştım.
Tam 3 tane.
<laughs>
Arkadaşlar diğer videoda Sera hiç mutlu olamamış çünkü neymiş, pembe saçlı Barbie çıkmamış, hepsinin saçı farklı diye bu sefer ona pembe saçlı hissederek aldım.
Umarım öyle çıkar ama arkadaşlar ne oldu? Ben geçenlerde bizim evin orada bir market var. Markette de bunlardan satılıyor. Gittim bir tane bunlardan aldım, açayım dedim. Artık çok güzel bir renkli saçlı bir şey çıksın. Yine beğendiğim bir Barbie çıkmadı. <laughs>
Bu sefer bana güveniyor musun? Hı? Emin misin? Pembe çıkacak.
İnşallah.
Tamam. En güzelini ben evime götüreceğim. Bir de bu arada story atmıştık. Hangisini alalım diye, küçüklerden mi büyüklerden mi diye.
Bebek mi alalım? Büyük.
Sonra Sera dedi ki büyük alsın dediler bana dedi. Ondan sonra bir de küçükten de aldık bir tane de.
Bir tane aldık. Çünkü küçük isteyenler de var. Sizi mi kıracağız?
İlk sen aç o zaman. Sonra ben sonra.
Ben hemen açmaya başladım arkadaşlar.
Sıra sıra aynı anda açarsak şimdi hangisine odaklanacağımızı şaşırmayın.
Olmaz olmaz. Sen de aç bunu.
Hayır hayır, heyecanlandım. Sen önce sen. Kaç çeşitimiz var şimdi? Buradaki mi? 2, 4, 6.
Bu ikisi? Hayır. Ha evet. Evet öyle.
6 çeşit.
Altısının arasından hangisi çıkacak acaba? Bunda iki çeşit varmış ama. Yani şöyle göstermek istiyorum.
Hayır, 3, 4, 5 diyor.
Nerede? Aa tamam. Bunda ya şu çıkabilirmiş. Ya şu, ya şu. Sonra ya şunlar. Burada da arkadaşlar ben çıkardım zaten. Paketin içerisinden açıp göstereceğim.
Ben bunu istiyorum.
Hangisini?
Bunu. Pembe saçlı yok ki burada.
Beğendin herhalde. Şimdi Barbie'lerimiz şurada. Bunların arasından bir tanesi çıkacak. Acaba hangisi çıkacak? Bak aşkım.
Bence sana. Bu ultra mı?
Bana turuncu...
Bu çok iyi mi demek yani? Bu en son ayırıp sarı koy. Erkek lan bu.
O şey deniz erkeği o zaman.
Evet erkek. Adam. Deniz adamı.
O deniz erkeği o zaman.
Deniz adamı. Ben deniz adamı çıkmak istiyorum.
Arkadaşlar bana buradakilerden şu sarı çıkmıştı. Mavi saçlı olan çıkmıştı.
Ne oldu?
Güzel mi kokuyorum? Bana bunlardan siyahi olan da çıkmıştı. Mavi olan da çıkmıştı. Turuncu saçlı olan da çıkmıştı. Siyahi olan ikinci kere bir daha çıkmıştı arkadaşlar bu arada.
Oha.
Şunu çok merak ediyorum. Hiç kimse de görmedim. Umarım bende olmayanlar çıkar artık. Ya da deniz erkeği de çıkabilir. Düşünsene sana deniz erkeği çıkıyormuş.
Bana deniz erkeği çıkarsa çok iyi olur.
Al incele.
Ben de şunları görmedim arkadaşlar. Hepsini gördüm. Şu çıkmadı bana da. Berkay'la çok oynardık küçükken bunları. Kuzenim Rıfat, ben, Berkay falan. Hep bu çıkardı.
Hadi tahmin edelim.
Neyi tahmin edeceğiz?
Şimdi bunu koyuyoruz.
Arkadaşlar tahmin etsin. Sizce Sera'ya hangisi çıkacak? Yorumlara yazın, bekliyorum.
Sizce bana hangisi çıkar?
Bekliyorum.
Şimdi Barbie bebeğimiz buradan gözüküyor. Morlu mu acaba? Sen.
Bildin. Astastas 1 2 3 ismi olan bildin.
İlk önce hangisini açalım?
Bu çıkmadı.
İlk önce bu tacı bebeğin. Şöyle göstereyim. Bakmak istiyorum. Aa!
Aha, yeşil çıktı.
Daha önce çıkmayan.
Karışık olabiliyor mu? Bunun kafası bunda falan. Hı?
Efendim? Hayır öyle bir şey yok.
Yani şu an okey, yeşilsin yani.
O, evet. Arkadaşlar bence yeşil. Çünkü yeşilin tacı. Buradan bakıyorum.
Buradan bakayım.
Ama çok şey olmamış mı? Yeşil pakete yeşil tacı koymuşlar. Yani nerede merak, nerede soru işareti. Hani bunun amacı buydu. Hani bütün paketlerin üstünde soru işaretleri vardı. Hani merak edecektik. Suya koyana kadar hani çıkmayacaktı. Barbie. Bu da taraz.
Harbi kız. Tara. <laughs> Bu gerçekten tarıyor mu onu?
Tara. Aha.
Buradaki ne?
Bunun içinde ne var?
Bu ne? Yapıştırma.
Bunun içerisinde Barbie'nin kollarına takmalık.
Ayakkabı mı?
Şey herhalde yüzgeç gibi bir şey sanırım.
Boksörmüş bizimki.
<laughs> Boksör Barbie.
Kollukları var, koşucu falan.
Arkadaşlar Adem'in bu içerikle asla alakası olmaması bu içeriği bence daha tatlı yapacak. Çünkü her şeye garip tepkiler verebiliyor.
Niye istedim biliyor musunuz? İzlerken gerçekten oturdum böyle 25 dakika mı ne video. Bak sana da açayım Rıfat, izle.
Bu da kuyruğu.
Böyle 25 dakika soluksuz izledim. İlerletiyor, geri al geri al diye kızıyorum ona. Hadi bakalım. Ver.
Hadi sen aç. Çok güzel.
Evet, kız bayağı iyiymiş.
Saçlara bak. Allah'ım inanamıyorum.
Böyle birini görsem evlenirim direkt.
Çok güzel.
Kız bayağı iyi. Saçı falan çok iyiymiş. Keşke sen de yüzsen.
Böyle güzel bir kız görsen evlenecek misin dışarıda?
Keşke sen de balık gibi yüz böyle olsan ayakların.
Niye?
Sen de yüz. Sen de renk değiştir.
Hayır biraz önce böyle bir kız görsem dışarıda evlenirim diyor.
Dışarıda demedin. Eğer hiç fark etmiyor, evde falan.
Çok güzel. Nasıl?
<laughs> Nerede görsem evlenirim.
Allah'ım evlen.
Buldum işte. Pembesini buldum.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel değil mi saçları?
Gel, benim saçımdan bakımlı lan. Bunun kafasını çıkarmayacağım mı?
Bunu çıkaracağız. Saçları dağılmasın diye sanırım.
Vay vay vay.
Şimdi şöyle çıkartıyoruz.
Arkadaşlar şimdi sıcak suyun içerisine Barbie'mizi koyacağız ve rengini değiştirecek.
Arkadaşlar şimdi Sera'nın Barbie'sini rengini değiştirmek için suya sokacağız. Altındaki ne onun? Hiçbir şey.
Şu kısım bu. En son bunu takacağız. Yani deniz kızı ya. Kutunun içerisine sıcak su koyduk arkadaşlar. Bebeğimizi batırıyoruz. Bu aşamayı izlemenizi çok istiyorum. Yavaş yavaş batıracağım. Görün her şey.
Ben de izleyeyim.
Saçları da giriyor bence. Çünkü saçlarını da sokmuşlar.
Renk değiştirir mi saçı?
Şimdi bir dakika yavaş yavaş girsin. Tamam bakalım. Bilmiyorum, belki değiştirebilir, sürprizlerle dolu. Bakar mısınız? Yavaş yavaş
Bak bak mor geldi. İyice sokman lazım. Oradaki bütün renk bulaşacak.
sokacağım ama yavaş yavaş şu su galaksiye benziyor ya, o yüzden şöyle yapıyorum.
Ne oluyor oğlum?
Yüzünün makyajı da değişecek çünkü.
Ciddi misin? Bir şey daha at içine, yüzü olmadı galiba.
Kapatalım.
Çalkalasana.
Öyle yapacağım.
<laughs> Bebeği.
Kapatacağım arkadaşlar.
Oldu mu?
Şöyle göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Çok güzel değil mi? Bir dakika, tamamıyla kapatalım. Aa, suyumuz döküldü. Ben bu suyu bile saklamak istiyorum. O kadar güzel ki. Süs yapılabilir bence. Şu şekilde yüzüne de temas etsin. Bak dudağı renklendi.
Şöyle yavaş yavaş sağa sola.
Bu burada beklesin bence.
Aynen onu al kenara.
Biz diğerini mi açsak o sırada?
Yes. Benim Barbie'me geçiyoruz arkadaşlar.
İnşallah güzel çıkar. Saçı falan onun da.
Ben bunu yanımda gezdireceğim.
Şurada yeri var. Şuraya takıyorsun. Hemen açılıyor.
İlk defa gördüm lan öyle bir şey. Arkadaşlar heyecanlı mıyız? Dınk dınk.
Ben çok heyecanlıyım.
Dınk dınk. Ben önce bunu açacağım.
Çünkü çok güzel bu.
Önce hangisini açayım ya? Şunu açayım. İnşallah aynısı değildir bak ağlarım. Aha değil aynısı. Pembe pembe bu bileklikleri.
Yoksa pembe mi çıkacak?
Pembe bile çıkarsa bu şeyi unutma.
Çıkar lütfen, pembe çıksın.
Kocişkon sana bu kıyağı yaptı. Bak bak bak.
Ama taç pembeyse arkadaşlar bebeğin saçı pembe olmayabilir.
Tacı. Oğlum her şey pembe gidiyoruz bak.
Kuyruk da pembe.
Diyorsun. Allah'ım çok heyecanlandım.
Şaka gibi bebeklerden o kadar aldım. Ve pembe ulaşamadım yani.
Öp ve izle. Heyecanlandım.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Bekle önce ben bakacağım. Dön arkana, sürpriz. Bakma, açıyorum, hazır mısın?
Siyahi değil mi?
Bakma diyorum, oradan aldım bakıyorsun ya. Ben oynamıyorum. İstemiyorum.
Ne yapayım? 2 saattir baktım bana söylemiyorsun hala. Bakayım mı?
Bak bak baktı zaten.
<laughs> Baktım zaten.
<laughs> Bakayım, bunun saçı niye birbirine girmiş?
<laughs> Arkadaşlar ne zaman alsam bana siyah çıkıyor.
Niye saçı birbirine?
Saçlar aşırı güzel.
Evet gel hadi. Suya.
Saçlar çok iyi.
Bir şey diyeceğim sana. Olayı izle. Bunun maviliye suyu. Bunu buna soksak ne olur?
Bunun da suyu mavi olacak.
Ha, onun rengi karışmaz mı yani buna?
Hepsinin suyu aynı olacak.
Onun rengi buna karışmaz mı? Arkadaşlar benim bebekim de bu.
Ya da karışmasın, birlikte çıkaralım.
<laughs> Bak şimdi. Arkadaşlar benim bebekim de bu. Bunlar falan hikaye. Benim bebekim bu.
Hangimiz daha Barbie?
Senin de saçını sokalım, renk değiştirsin mi suya?
İlk bebeğimiz hala suda, ikinci bebeğimiz de senin koymanı istiyorum. Çünkü sen açtın o bebeği.
Arkadaşlar bu kısmı iyi izlemenizi istiyorum. <laughs> Yüzdüreceğim bunu şöyle. Ferah ferah. Oo, jacuzzi hesabı. Bir şey diyeceğim, buraya kadar sokmam lazım mı?
Tamamını sokmalısın. Aha, kollarında çünkü şöyle göster, bir dakika.
Ya.
Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyoruz ama kollarında dövmeleri var. Bu seride en sevdiğim şey suyun rengi arkadaşlar. Galaksi gibi.
Bu suyu koysana, bunlar böyle dursun evde.
Bence de ya, ben bu suları değerlendireyim. Bu birazcık orada beklerken biz bu bebeğimizi açalım mı?
Evet.
Ayrı ayrı yapmak istiyoruz çünkü ayrı ayrı ilgilenelim.
Aynı anda gösterirsek ikisini de göremeyiz.
Anlaşılmıyor.
Şimdi saçını mı kurulayacağız bunu? Oha.
Çok güzel. Normalde bunların yanında şey koyuyorlardı. Şöyle ufak bunları silmemiz için aparatlar koyuyorlardı ama bu aldığımız seride yok. Anlamadım. Çok güzel saçının rengi falan.
Oo. Bu da mı şimdi oldu?
Bir dakika. Sanırım soğuk suya da koymamız gerekiyor arkadaşlar.
Niye?
Sıcak suda rengini verdi, soğuk suda da rengini verecek diye umuyorum. Soğuk suda da bazı yerler makyaj gibi. Yani ojeler olur ya, sıcak suya girdiğinde farklı renk, gerçekten farklı renk.
Versene. Ben soğuk suya tutup geleyim.
Biz şu an şöyle soğuk suda, bunun içine bence soğuk su dolduralım.
Aa.
Şimdi soğuk suya koyuyoruz. Bakalım nerenin rengi değişiyor. Kollarında dövmeler oluşacak galiba. Bu burada beklesin.
Arkadaşlar benim bebeğimi alıyorum şu anda. Ay üf, alışkanlıktan hep benim bebeğim falan deyince. Alışkanlık da onlar.
Ben de bekliyorum niye almıyor diye bebeği.
Şimdi şöyle nazikçe tutuyorsunuz, tamam mı? Yavaş yavaş. Yoksa olmaz. Oh.
<laughs> Karnı guruldadı.
Karnı guruldadı.
<laughs>
Annesi yemek yap şuna. Güzel olmuş bence, pembe 10 numara.
Pembenin rengi çok güzel ama. Arkadaşlar bunun pulları çok güzel. Gerçekten bu bebeğin saçlarını çok beğendim. Bunun pullarını çok beğendim. Sen neyi beğendin?
Ben. Bakayım, çevir onu.
En çok neyini beğendin?
Onun saçı. Bunun da burası. Onun mavi saçı. Düz olduğu için o da.
O zaman şimdi bebeklerimizin diğer aksesuarlarını takıyoruz. Şunun tacını takacağım.
Takamıyoruz.
Takamıyoruz.
Ben takamıyorum.
Yardım istiyor musunuz?
Bu nasıl bir iş ya?
Taç çok güzel oldu.
Acaba doğru mu takıyorum onu da bilmem.
Bu da saçını tarayacağız.
Bir dahakine sen de benimle mahallede tur attık videosu çekeceksin o zaman. <laughs>
Güzel, çok güzel.
Bu bilek mi? Böyle mi? Bu. Tarağını da kafaya takıp bırakıyorsun böyle. Gel değişelim. Hadi 25 lira veririm altındakine.
Ne?
Senin altındakine 25 lira veririm buna.
Evet.
30.
Bu bebeğin ama.
Ama çok pembe oldu bu, baydı beni böyle bir.
Evet ya, her şeyi neden bu kadar pembe yapmışlar?
Gel değişelim gel. Ama seninki okey bak, yeşil meşil güzel. Şuna bak, ters pembe.
Çok güzel olmadı mı? Suları damlıyor değil mi?
Aa, yok şu düştü kafasından.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şimdi küçük bebeği açacağız ama şu an göstermek istiyoruz. Siz bu ikisi arasında bir oylama yapın. Sizce hangisi güzel? Ben bebeğin saçlarını beğendim ama bu bebeğin de kıyafetini beğendim. Yani deniz kızı kıyafetini <laughs> beğendim. Pullarını beğendim. Sen?
Ben hiçbir bebeği beğenmedim.
Çünkü beni beğeniyorsun.
Benim bir tane bebeğim var.
O da benim.
O da sağımda, size göre solumda. Niye ters açıdan izliyorsunuz?
Her açıdan da bebeği benim.
Bunları da bebekleri beğenmedim.
Sağda solda. Ay konuşmam değişti, ona benzedim hemen.
Bunun alt kısmı.
O Barbie açıyor arkadaşlar. Barbie'lerle oynuyor. Ben böyle bir keko oldum sanki. Neyse. Bebeklerimizi kenara koyuyoruz. Onu ben açmalıyım lütfen.
Aynı anda hak geçmesin.
Bilen yapsın değil mi arkadaşlar? Kullanma kılavuzuna baktığımda arkadaşlar bunun süngeri var. Bunun süngeriyle diğer bebeklerimizi de kurulamış oluruz diye düşünüyorum.
Bak bir büyük yeşil sana, bir küçük yeşil, bir büyük mor bana, bir büyük küçük mor sana.
Ay bunun hangisi çıkacak acaba?
Çabuk aç çabuk, çok heyecanlandım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Aha bezi.
Oh sonunda. O zaman bir dakika, bunun bezi çıkmışken. Bezi değil şey.
Şov zamanı.
Bunun süngeri çıkmışken ben bebeğimi temizlemek istiyorum. Bunu da kurulayım.
Bu ne? Bu da tacı. Arkadaşlar tacı. Taca bak. Bu böyle takacak herhalde şöyle. Değil mi?
Ben açmadım mı kendi şeyimi daha?
Hintli gibi. Aha.
Aa sen açmışsın iki tane, bir dakika.
Ben ikisini de açtım. Birinden bez çıktı bana. Ne alakası?
Bu ne?
Göğsü.
Bu şey. Bikini üstü.
Strapless.
Bikini üstü sanırım.
<laughs> Strapless.
Şu şekilde.
Bak.
Sen de göster kameraya.
Tacı gösterdim.
Bu tacı. Bu da tarağı.
Bunu daha tatlı bunlar ya.
Sanırım kırmızı konseptli bir şey mi çıkacak ne? Bunun içerisinde
Ver onu bence arkadaşlar açsın, biz bakmayalım.
bakmıyoruz, siz açın. Hangisi çıkacak?
Bakmıyorum ben bunu, sakın bakma. Anam minnoşa bak, minnoş.
<laughs> Hani bakmıyorduk?
Saçları çok büyük vücudundan.
Çok tatlı. İnanamıyorum. Ya birkaç tane daha alalım bunlardan.
Bir şey değil mi? Bu bizim çocuğumuz.
Birkaç tane daha alıp bunlardan açalım. Tamam, bu sefer benim kanalıma bunların serisinin hepsini alacağım hemen.
Küçükleri ama.
5 tane falan alacağım. 5'ini de açacağım.
Sadece küçükleri.
Çok güzel.
Versene bir.
Burada soğuk su var arkadaşlar. İlk bir soğuk suyla deneyelim diyoruz bu sefer.
Saçları da toplamışlar. Al. Şöyle saçını sokma saçını. Allah'ım hadi farklı bir şey olur belki lan. Oluyor mu? Oluyor.
Ne oldu?
Su değişiyor yani, suyun rengi. Karıştır.
Suyun rengi değişiyor çünkü. Hayır çünkü.
Ben eski rengini unuttum ben bunun.
Onlar izlesinler. Onlar izlesinler.
Eski rengi.
Orada fark etsinler.
Allah çarpsın oluyor.
Değişiyor. Pembe oldu.
Allah.
Kıpkırmızı oldu.
Çok iyi oldu.
Soktuğum hali ve çıkardığım hali ne kadar değişti değil mi?
Evet, sen gibi oldu bu.
Nasıl, güzel mi yani?
Evet. Bir şey diyeceğim, bunun saçı acaba...
Oo çok güzel. Bunun saçı soksak bak, kullanma kılavuzuna niye bakıyorum biliyor musun? Burada anlatıyor. Sıcakta ne olur, soğukta ne olur falan filan.
Bak şimdi ben sana sevgilim bir şov yapsın. Arkadaşlar izlediniz değil mi?
O yüzden bakıyorum.
Orada onunla ilgilenirken yarısını da sıcak suyla rengini değiştireceğim. Olursa. Bence olmayacak ama. Çünkü onun şeyi bitti artık, üstündeki pulları mıdır artık neydi? Bir şey yaramıyor.
Oo çok tatlı. Bu bitti bitti. Tamam. Bitti.
Yarısını değiştirecektim de olmadı ya.
Bitti. Evet yarısı değişiyor. Onu da yapalım. Sıcak su.
Ben ne yapıyordum?
O kadar heyecanlandı ki arkadaşlar çocuğa oyuncak alınmış gibi.
Hadi yarısını değiştirelim.
Olmuyor aşkım, denedim. Arkadaşlar bunu böyle tutacaktık ilk başta. Böyle burası pembe olacaktı alt tarafı. Sonra çıkartıp sıcak suya böyle komple sokacaktık. Alttakinin etkisi gitmiş olacaktı. Üstteki de farklı renk olacaktı. Ben çok üzüldüm şu an. Gerçekten arkadaşlar üzüldüm. Bir dahakine o zaman Sera'nın kanalında bunun yarısını farklı renk yapalım.
Üst kıyafetini giydirdim ben. Kuyruğu nerede bunun? Kuyruğu kendi kuyruğu var. Bu daha iyi.
Evet, onun kuyruğu yok.
Ben böyle daha çok sevdim.
Tacı.
O taç bakayım bir.
Ver bir.
Taç farklıymış bunda, biliyor musun? Alnına koyuluyormuş.
Ben de öyle düşündüm.
Nereden biliyorsun sen?
Az önce bir dedim kesin alnına diye şöyle yaptım kendimde. Bence bu daha güzel oldu arkadaşlar. Küçükleri daha iyi. Büyüklerini alıp boşa para vermeyin. Yavrular daha tatlı.
Bence de yavrular çok güzelmiş.
Bir de siz biz gibi yapmayın. Yarısını farklı renk yapın. Önce soğuk suyla ya da sıcak suyla.
Yani Adem şunu anlatmaya çalışıyor. Şuraya kadar diyor. Bir suya tutun.
Bekledin, rengi değişti.
Bekleyin. Buranın rengini gördünüz. Sonra komple başka bir suya sokun diyor.
Komple sokun. Çünkü alttaki rengi gelmiş oluyor zaten önceden.
Ben bunları koleksiyonuma koyarken zaten çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü sığmıyorlar.
Evli, mutlu, çocuklu.
Evet. Siz en çok hangilerini beğendiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben eğlendim. Bir şey söyleyeceğim.
Ben de.
Bu bizim hobimiz olabilir. Çünkü merak ettiriyor.
En güzel hangisi arkadaşlar sizce?
Sizce hangisi, yorumlara yazın. Bence bu. Yazmışlardır artık herhalde. <laughs>
<laughs>
Ben bunun bir şey söyleyeyim. Bunun kıyafetini aşırı beğendim.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, yorum attıysanız atmayı unutmayın. Böyle serilerin <laughs> gelmesini istiyorsanız ben bir kere çektim, bir daha çekmem diye düşünüyorum. Belki çeker miyim? Sence? Al şu. <laughs> Arkadaşlar
Ben çekerim bir tane daha. Çünkü ufaklarını alırım.
belki ben de çekerim. Bunların erkeği yok mu ya? Bulursanız bana atın, ben de onları alıp çekeyim. Erkeklerini çekelim. Böyle erkek erkeğe takılalım. Bence çok güzel oldu video. Yani bunlar falan hoşuma gitti benim. Sera'nın koleksiyonuna yaradı bunlar.
Ben şunları çıkartarak koleksiyonuma koymaya gidiyorum.
Çıkar çıkar.
Ay su damlıyor. Mavi mavi. Görüşürüz Adem'in kanalı.
Sera'yı uğurluyoruz. 650 lira verdim. Gerçekten iyi hissetmiyorum kendimi. 650 lira. Hiç iyi değilim. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet.